Şöyle bakayım ya. Uf, yine uzaylı istilası olmuş. Üf, gitmek zorundayım. Ah, burnum. Ah, burnum çok kötü vurdu. Burası neyse. Dur bir. Sen kimsin? Hadi video videoya devam. Hadi. Hmm. Hemmiş. Allah seni bildiğin gibi yapsa. Hop hop, tamam, sakin ol. Sakin, sakin. Sakin ol, tamam. Her şeyi anlatacağım. Tamam. Ne oldu anlat. Sen hep bir videonun içindeydin. Ne? Bir videonun içinde miydim hep? Nasıl yani? Seyirciler seni izliyor, fark etmiyor musun? Yok, bir şey yok ki burada. Üf, ben gidiyorum. Çıkamazsın. Çıkarım. Ay, kapı kilitli. Gel buraya. Hemen kapıyı kırmalıyım. Ay, kırıldı. Kaç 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 kaç. Ne seyircisiymiş. Hiç seyirci görmüyorum ben ya. Üf, hemen gitmeliyim. Polisler peşimde, hemen kaçmam lazım. Hemen hemen. Hemen. Çabuk. Gitmeyeceğim ama. Ay ay ay. Son anda. Kaçtım ya onlardan. Sonunda beni filmiymiş. Sen beni mi izliyorsun? Ah, kaç, kaçmalıyım, kaçmalıyım, kaçmalıyım. Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Biri beni izliyor, biri beni izliyor, biri beni izliyor. Hemen kaçmalıyım. Hemen, hemen. Hemen kaçmam lazım. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Kaçacağım, kesin kaçtım onlardan. Peşimdeler. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur bir dakika. Yönetmen, yönetmen ne dedi? Hep sen filmdeydin. Hep filmdeydin. Evet, filmdeyim. Ve insanları mutlu ve güzel güzel yapmam gerekiyor. Evet, bu bir aksiyon filmi. Doğru gitmem lazım. Hemen gideyim oraya.